Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Çağlar. Bugün sizlerle sonoyuncu nasıl indirilir, sonoyuncu nasıl oynanır onu göstereceğim. Hiç vakit kaybetmeden başlayalım. İlk öncelikle internetimize giriyoruz. Buraya sonoyuncu indir yazıyoruz. İlk çıkan sonoyuncunun sitesine giriyoruz. Burada Windows için indir diyor. Ben bu sitenin linkini zaten size koyarım alt açıklama kısmına. Oradan direkt indirebilirsiniz. Buna indire bastığımızda şu iniyor zaten direkt. Ben indirmeyeceğim. Bende var çünkü. Bunu açıyoruz. Biraz şu açılma ekranı sizde çok uzun sürebilir. İlk indirdiğinizde doğal bir şey. Burada sonoyuncu üyeliğin ile giriş yap diyoruz. Eğer burada hesabınız yoksa ki ilk defa indirdiyseniz hesabınız yoktur. Buraya basıyoruz. Buna basıldığında da şu sekme açılıyor. Buraya oyun içinde kullanacağınız ismi buraya giriyorsunuz. E-postanız, şifrelerinizi girip şu tiki açıp kayıt ol dedikten sonra tekrar buraya geliyorsunuz. Buraya şuradaki yazdığınız ismi buraya yazıyorsunuz. Şifreyi buraya yazıyorsunuz. Beni hatırla kısmını açıyorsunuz ve giriş yap diyorsunuz. Sonra burada da size bir şeyler indirebilir. Normal. Sonra oynaya basıyorsunuz. Oyun açılıyor. İlk açılışta sizin burasının çok uzun sürmesi normal. Sıfırdan oyun indiriyor gibi düşünün. Evet, oyun açıldı. Sizde böyle gözükmez. Bende texture pack var. Çok oyunculuğa basıyoruz. Burada direkt otomatik sonoyuncuyla geliyor. Girme simgesine basıyoruz. Burada önceki yerdeki kullandığınız şifreyi buraya da yazıyorsunuz. Ve oyuna girdiniz artık. İşte bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.